Kıyılar, ormanlar sermaye değildir.
Akyaka uyuma, ormanına sahip çık. Kıyılar halkındır, şezlongları kaldır. Akyaka burada, sorumlular nerede?
Ee, sizin gelip de durumu tespit etmenizi istiyoruz.
Şu an Burak Deveci Komutanım.
Biz gerekeni yapıyoruz beyefendi.
Şu an Burak Deveci Komutanım e, e, size yönlendirdi.
Biz gerekeni yapıyoruz hanımefendi.
Biz de siz
Yani burada elimizde yargı kararı var. Şuradaki paravan, çit yasaya aykırı.
Yani şu an
Yargılandık, bundan dolayı beraat ettik ve yargı kararına işletmenin işletme sözleşmesi yapmış olması kıyı kanununa aykırı faaliyet yürütmesini e, haklı çıkarmaz. Dolayısıyla bu hukuksuzluk burada devam ediyor. Biz şu, şu an vatandaşlık hakkımızı kullanmak istiyoruz. Kıyıya ulaşmak istiyoruz ve bu engel hala önümüzde. Ben içeri giriyorum.
Hadi ben de geliyorum. Hadi bakalım.
Hep birlikte.
Hadi. Hadi.
Bir dakika, bir dakika.
Jandarma!
Çağır jandarmayı. Amına koydum.
Çağır jandarmayı. Çağır. Jandarmayı çağır. Yasal değil, yaptığınız hiçbir şey yasal değil. Hiçbir şey yasal değil.
Şimdi gelsin. Yeter. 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 Hepsi, hepsi. Hepsi bunların yasaya aykırı.
Kıyılar altındır, altın kalacak. Kıyılar altındır, altın kalacak.
Belediyenin yaptığı kanalizasyon işlerinin ihalesi yok mu yukarıda?
Evet.
Bu ihaleyi biz aldık. İhalenin karşılığında, para karşılığında burayı sezonluk işletmesini aldık.
Yani
Olay daha büyük.